Muğla Milas'tan sevgiler. Ben Gizem Kapusuz. Bugün Roma döneminde milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilen ve Milas'ta aynı adı taşıyan mahallede yer alan Gümüşkesen Anıt Mezarı'nın önündeyiz. Milas'ın simgesi, milattan sonra 160-180 yılları arasına tarihlenen tarihi eserin bitişiğine yapılan arkeoloji müzesi inşaatı, Gümüşkesen anıtını komple çevreleyerek çirkin bir görüntü oluşturdu ve 5 yıldır ziyarete kapalı kalmasına neden oldu. 2016 yılında protokolü imzalanan, 2017'de de yapımına başlanan Milas Yeni Arkeoloji Müzesi inşaatı yarıda bırakılarak kaderine terk edildi. Bugün Milaslılarla ucube yapı olarak adlandırılan inşaatı, Milas Yeni Arkeoloji Müzesi yeri için fikirlerini ve Yeni Arkeoloji Müzesi'nin nereye yapılması gerektiğini konuşacağız. Milas deyince aklınıza ilk olarak hangi tarihi eser yapı geliyor?
Evet. Milas deyince uzun, mesela Uzun Yuva, ondan sonra Gümüşkesen anıtı. Yani bunlar belli başlı. Ondan sonra daha Milas'ın her tarafı tarihi zaten. Yani ilk akla gelen onlar.
Gümüşkesen Anıt Mezarı'nı hiç ziyaret ettiniz mi?
Daha önce ettim ama etraf çevrildi. Etrafı sanki şey gibi saçlarla kapatıldı, bina yapıldı. O zamandır gitmedim yani.
Gümüşkesen Anıt Mezarı'nın etrafına yapılan arkeoloji binası hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani ya hiç baştan yapılmaması gereken bir yapıydı. Ama bu yaptılar ve o şekilde kaldı. Aslında yıkılmaz. Bana kalırsa eski haline getirip yıkılması lazım. Yani olmaması lazım orada o binanın.
Peki yeni arkeoloji binası için sizce Milas'ta en uygun yer neresi?
Bu Baltalı Kapı'nın o taraflarda eski tekel binasının yanlarında yerler olması lazım. Yani oralarda yapılabilir.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Doğukan Oroz ben, öğrenciyim.
Doğukan, medeniyetlere beşiklik etmiş Milas'ta ilk olarak aklına hangi tarihi eser geliyor?
Baltalı Kapı, Gümüşlük Anıtı.
Başka? Peki Gümüşlük Anıtı'nın etrafına yapılan arkeoloji binası ile ilgili bir fikrin var mı?
Şu anlık yok.
Daha önce hiç Gümüşlük Anıtı'nı ziyaret ettin mi?
Ettim.
Şu anda ziyaret edebiliyor musun?
Hayır. Açık değil.
Neden açık olmadığı konusunda bir fikrin var mı?
Yok. Çünkü bilgiye vermiyorlar.
Gümüşkesen Anıt Mezarı'na içerisine girmedik tabii ama kenarlarında baktık. Dışarıdan o şeyler olmazdan daha öncelerde. Eskiden bari böyle korumalı değildi orası. Bakıyorduk, görüyorduk.
Evet, Gümüşkesen Anıt Mezarı'nın olduğu bölgeye yeni arkeoloji müzesi için bir inşaat başlatıldı ve o inşaat durduruldu.
Öyle mi?
5 yıldır da ziyarete kapalı. Siz bu bina hakkında ne düşünüyorsunuz?
Olması çok iyi olur.
Burası turizme açık bir yer. Devamlı gezi şeylere geliyorlar, ekipleri. Elbette orada olan kişi daha çok yardımcı, tanıtım amaçlı olacaktır. Olması gerekir bana göre.
Milas için büyük kayıp yani.
Böyle bir tarihi yapının kapalı olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ne bileyim ben, kapanmaması lazım. Herkes ziyarete gitmesi lazım orasını yani.
Milas deyince aklınıza gelen ilk tarihi yapı hangisi?
Ben bildiğim kadarıyla Gümüşkesen Anıtı'nı biliyorum. Şöyle söyleyeyim, 8 yıl oturdum ben orada. Çocuklarımın oynadığı bir alandı. Şu anda sanırım çocuklar giremiyor oraya. Yani ne yapmaya çalıştıklarını bilmiyorum. O konuda çok bir bilgim yok. Ama öyle bir yapıya dokunulması tabii ki büyük şey bizim için. Hani kayıp diye düşünüyorum. Ya eski bir yapı, dokunulmaması gerekiyordu bence. Hani bu kadar süre içinde bir şey yapılacaksa yapılması gerekiyordu. Ama önlem almadan, bir şeyler yapmadan bıraktılar, öyle kaldı yani.